Askarınla koşmak amma da zormuş. Koşun, koşun çocuklar. Aa, burası ne kadar da güzel. Ne kadar da güzel. Çok güzel. Burası ne kadar da güzel. İçeride kimse yok galiba. Hadi içeri girelim. Bu. Ah. Ahmet, bir şeyin var mı? <laughs> <laughs> Bir şeyim yok elhamdülillah İyiyim oh. Hadi tut oh. elimi kardeşim oh. kalkalım. Ah oh. ah. Oh. söyleyebilecek misin Ahmet? Tabi tabi. Hem de bülbül gibi inşallah. Hadi o zaman hazırlanalım. Ah oh. oh. Bak bayram oldu. Her yer nishit oldu. Tüm çocuklar yola koyuldu. Ak bayram oldu, sevgişler Bismillah. tüm kainat ona koyuldu. Biz hazırız. Arkadaşlar hazır mıyız? Hem de çoktan hazırız. Hadi başlayalım. O zaman son 2, 3, 4... Ha ha ha... Sabah erken uyandım büyük sevinçle Ellerimi yıkadım bir titizlikle Bayramda giyinirim büyük özenle Haydi durma benimle birlikte söyle Bak bayram oldu her yer neşe doldu Tüm çocuklar yola koyuldu Koş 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 Bak bayram oldu Altımı yapmadan bir yere gitmem Şekerleri almadan evime dönmem Tatlı çikolataya hayır diyemem Kardeşimle paylaşır yalnız yiyemem Bak bayram oldu her yer neşe doldu hey! Tüm çocuklar bayramımız var Ramazan kurban Çocuklara verilmiş hoş bir armağan Kalpler yerinde durmaz büyük heyecan Büyükler bizi bekler erken davran Nasıldı? Bence harikaydı. Çok iyiydi. Evet, çok güzeldi kardeşim. Evet.